Kiraz severler. İkinci bölümde yine sizlerle beraberiz. Çok şanslıyım değil mi hayatım? Yani yeme de yanında yat. Bu güzellikleri biliyorsunuz.
Asker arkadaşı gibi durmayın bu arada.
Ama bunlar benim yanımda yatmaz. Evet, değerli koreografımız bize, yani güzellik uzmanımız şimdi bize hafif bir tiyolar verecek ve o gecede yarışacak, çok iddialıyım demiştim geçen de, yani kıyafetin hazırlanıyor. Hayatım en az 500 kişi istiyorum. O gece bildiğiniz gibi kıyafeti alana promosyon bedava. Yani yanında bir kız veriyoruz. Kiraz da yanında geliyor. O gece efendim kıyafet satın alan hemen hemen herkesle röportaj yapmak istiyorum. Siz Kiraz'ı o gece çağırabilirsiniz. Belki benim şarjım yetmez, sizin videolarınızda yani eşlik olabilir. Yani o gece kıyafet alan herkese röportaj yapmak istiyorum. Değerli arkadaşımız Pınar Birkan geldi. Efendim sen bir tiyolarını ver bizim. Bir de şimdi Kiraz severler izleyecek bizi.
Şimdi tüyo olarak bakmayalım buna. Öncelikle fiziğine uygun bir kıyafet belirlenmeli. Zaten yarışmanın konsepti biraz sonra arkadaşlarla da konuşacağız. 2, bilemedik 3 aşamadan oluşur. Önce güzellikleri ön plana çıkartıp en sonunda da yarışmanın amacını belli eden, yani finali tamamen amaç uğruna yapıp böyle bir gösteri zaten düzenlenmiş. Ben geldiğimde birçok şey zaten düşünüp tasarlanmıştı. Biz sadece bugün burada üzerinden geçeceğiz. Hanımefendiye tüyo vermeye gerek yok, zaten çok güzel.
Hayatım bugün günlük yataktan kalktık, donumuzu giydik, buraya geldik. Bildiğiniz gibi bu donlu halimiz. İşte kızlarımız o gün bildiğiniz gibi biraz daha frapan olacaklar. Anne zaten bunları ya doğuştan değil mi bunları? Sonradan bir şey yok yani.
Hayır, yok.
Ha?
Doğru.
Kadının yediği yanında, yemediği arkasında.
Neden senin röportaj yapmıyorum? Ondan yapmıyorum işte.
Şimdi o gece özel bir şeyin var mı? Özel bir sizlerin aranızda var mı? Özel bir şey yapmak isteyen, ben daha farklı olmak istiyorum. Donumu sostonsiz gezeceğim diyen var.
Yani canım, o performansı senden bekliyorum.
Evet.
O performansı senden bekliyorum.
<laughs> O performans bende mi?
Sen donsuz çıkarsan.
Evet değerli arkadaşlar, biz bir gelsene 2 dakika aşkım, yine kaç.
Su, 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 su. Su da gitti.
Çıplak beni sahneye atmasını biliyor ama röportaj yapmasını bilmiyor. Bütün kocaları onu protesto ediyorsunuz. Ya Kiraz'dan <laughs> röportaj yapacaksın ya da seni protesto. Hafif bir yürüyebilir misin bebeğim? Sivilyanı saklayarak. <laughs>
Sonra gelmedi, röportaj yapmam.
Rezil olma.
Evet. Evet, biraz sonra yine röportajlara devam edeceğiz. Değerli kiraz severler, hepinize hoşça kalın. Biz bildiğiniz gibi İstanbul Nişantaşı'ndayız. Değerli Öykü Ay gelmedi, astrolistler en son gelir bildiğiniz gibi. Kendisine de bu İHH'nın başkanı olacak yani. Bildiğim kadarıyla Enver Öner'in baş danışmanı kendisine evlilik teklifi etti. <laughs> Ancak yaparlar.